Selçuklu Belediyesi Sanat Akademisi genç yetenekleri sahneyle buluşturmaya ve sanata yön vermeye devam ediyor. Bu kapsamda akademi bünyesinde eğitim alan yetişkin korosu gerçekleştirdiği Zeki Müren şarkıları konseriyle sanatseverlerle buluştu. Türk sanat müziğinin unutulmaz ismi Zeki Müren'in eserleri Selçuklu Belediyesi Sanat Akademisi Korosu'nun yorumuyla yeniden hayat bulurken, Selçuklu Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen bu anlamlı konserde Zeki Müren'in Gözlerin Doğuyor Gecelerime, Dilek Çeşmesi ve Unut Sevme Beni gibi hafızalara kazınan eserleri seslendirildi. Sanat güneşi olarak tanınan Zeki Müren'in binlerce hayranı konsere ilgi gösterdi. Koro şefi Nuran Ayaz'ın yönettiği konserde nostalji, duygu ve coşku bir arada yaşanırken müzikseverler de şarkılara eşlik etti. Gecenin sonunda solistler ve koro sanatseverler tarafından uzun süre alkışlandı. Program, Selçuklu Belediyesi Başkan Vekili Ali İmran Arıtan tarafından görev alan koro şeflerine çiçek takdimi ve günün anısına toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi. Sanat Akademisi konserlerine 22 Haziran 2025 Pazar akşamı saat 20.30'da gerçekleştirilecek Ferdi Tayfur şarkıları konseriyle devam edecek. Konserler serisi 23 Haziran 2025 Pazartesi akşamı saat 20.30'da sahne alacak Genç Koro'nun Barış Manço şarkıları 2 konseriyle sona erecek.